Fatih Terim'le birlikteyiz maçın sonrasında. Hocam üç ikilik bir skor. Çeyrek finalde veda ediyorsunuz kupaya. Bir anlamda galibiyet serisi de bugün itibariyle son bulmuş oldu Galatasaray adına. İkinci yarıda çok fazla pozisyon var. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ee, açıkçası iyi oynadığı oyunları devam ettirsin diye fazla da rotasyon yapmadım ama demek ki yapmak lazımmış. Ee, hiç alakası yokken ikiye bir gol yedik ki iyi başlamıştık maça. Arkasından bir gol daha yedik maalesef. Hiç aklımızda olmayan şeyler bunlar ama futbolun içinde olan şeyler. Ee, bir şeye dikkat çekmek istiyorum. Bir defa mücadelesinden dolayı Alanyaspor'u kutluyorum. Başarılar diliyorum. Ama kırk ikinci dakikada, kırk iki nokta on saniyede Emre'nin ayağına bir basma pozisyonu var. Ayağının üstüne. Şimdi burada VAR'a dahi gitmiyor. VAR'daki Halis Özkahya çağırmıyor. E bunlar bir maç, biraz daha dikkatli olmak lazım. Bize de yapılacaksa onu da ver, ötekini de ver. Ama bir o pozisyona bir bakmak lazım. Bizim tabi Emre feryadı figan yatsa belki verebilir. İlk yarıyı böyle kapattıktan sonra ikinci yarı ben hep şunu söylüyorum. Mağlup da olsanız helal olsun dedirecek bir oyun çok önemli bizim için. İkinci yarı bunu ee, gösterdiğimiz inancını taşıyorum. Ee, hakikaten golün erken bulunması halinde başka yerlere gelebilirdi maç. Ee, o direk, bu direk veya atamadığımız, kalecinin kurtardığı, hiç pozisyona sokmadan ikinci yarı penaltıyla başlıyorsunuz üç sıfır. Bu üç sıfırın altından kalkmak çok kolay değil. Bütün bunları düşündüğümüzde e, lige sarılacağız. E, üzgünüm tabii. Yani bu avantajımızı kullanmalıydık. Maalesef kötü goller yedik. Dediğim gibi iki bir devreye girmek başka bir şeydi. Ama e, Emre'yi de atan bu arkadaşımız arkadan net olmamasına rağmen ondan sonra öyle pozisyonlar çok gördük. Kırmızılar hiç kullanılmadı. Ee, Antalya maçıydı galiba. Yine Abdülkadir Bitigen. Ee, onun için ondan bir de var neden çağırmaz bilmiyorum. dokuz dakikalar, on dakikalar, on bir dakikalar oynarken biz beş dakikada bitiriyoruz. on oyuncu değiştirip. Yani herhangi bir şeyi ona bağlamak istemiyorum ama onu gördüğümüz zaman biz zaten bu duruma geliyoruz yani.
Ee, ama ikinci yarıdaki oyun biraz herhalde Galatasaraylıların e, Galatasaraylılara su serpmiştir, öyle diyelim gönlüne. Ee, oradan devam etmemiz lazım. Bu kadar da tabii hata yapmamamız lazım.
Hocam bugün Gedson Fernandes ilk kez oynadı. Muhammed üçüncü maçında üçüncü golünü atıyor ve Galatasaray'ın son sekiz golünün yedisi yeni transferlerden geldi. Siz bu durumu nasıl değerlendiriyorsunuz? Hem Fernandes özelinde hem de yeni transferler özelinde.
Ee, Fernandes tabii ki iyi bir futbolcu ama daha fit olması lazım. İhtiyacı var. Ee, antrenmana ve fizik kalitesinin yükselmesine ihtiyacı var. Ondan sonra tabii ki zaten yerini alacaktır ve oynayacaktır. Ee, ama dediğim gibi daha eksiği var. Muhammed gol atmaya devam ediyor. Başka goller de atabilirdi. Pozisyona da giriyor. Daha da girecek, atacak inşallah. Ee, daha çok genç, öğreneceği de çok şey var. Ee, her geçen gün üstüne koyacağını düşünüyorum. Ee, tabii kimin attığı çok önemli değil. Yeter ki Galatasaray kazansın. Ama santrforunuzun özellikle gol için aldığınız oyuncuların atması bizi tabii ayrıca sevindiriyor tabii ki.
Hocam çok teşekkür ederiz değerlendirmeleriniz için. Fatih Terim'in de görüşleri bu şekildeydi.
Merhaba, hoş geldiniz. Karşılaşmanın ardından Teknik Direktörümüz Fatih Terim basın toplantısıyla birlikteyiz. Sorularınıza başlayabiliriz. Emre Oktay, buyurun.
Emre Oktay, Anadolu Ajansı. Hocam iki sorum var. İlki e, iki sezon üst üste Alanyaspor'a yine çeyrek finalde elendiniz. E, bundan sonra tek kulvarda Süper Lig'de devam edeceksiniz. Bununla ilgili neler söylersiniz? İkincisi de derbi geride kaldı ama yankıları hala sürüyor. E, sizin yediğiniz ve offside nedeniyle iptal edilen bir gol var. O gündemde. Yalnız benim kişisel görüşüm o maçta sizin aleyhinize de e, hatalar oldu, hakem hataları. Bu son dönemdeki hakem kararlarını nasıl değerlendirirsiniz?
Tebrik ediyorum Alanyaspor'u. Başarılar diliyorum bundan sonraki kupa yolunda. Ee, mücadelelerini saygıyla karşılıyorum. Enteresan bir maç yaşadık tabii. Ee, ben aşağı yukarı birkaç değişiklikle geniş bir rotasyon düşünmedim. O iyi oynadığımız alışkanlığı devam ettirsinler diye ama maalesef bazı oyuncuların çarşambadan bu tarafa pek de iyi gelmediği ancak oyun oynandıktan sonra anlaşıldı. Ee, oyuna o kadar iyi başladık ki oyunun çok kolay geçileceği düşüncesi bile hakim oldu herkese ama e, tabii futbol her saniyesi konsantre olması gereken çok ciddi bir oyun.
ikiye birde bir gol yedik. ikide biz vardık. İki kişiye karşı bir. Arkadan bir gol daha yedik. Oradan sonra kırk ikide bir penaltılık durum var. Emre'nin ayağına basılan durum. İkinci yarının başında da bize verilen bir penaltı var. İkisi de hakem yorumu. Yani buna hayır diyor. Vardaki arkadaş da herhalde pek ee, beğenmedi ayağa basmayı. İkaz etmiyor. Zaten Abdülkadir Bitigen Antalya maçından Emre'nin kırmızı kartıyla beraber bizim tarafımızdan ee, çok da ağır olduğu düşündüğümüz bir kararı veren arkadaş. Çok basit bir şey var. Hakem yorumu. iki bir girsek olaya çok başka, üç sıfıra döndük. Bu kadar basit. İkisi de hakem yorumu. İkisi de hakem yorumu. Ötekinde bağırarak atıyor. Burada Emre bağırarak kendini atmıyor. Ama bastığı için yerde. Fakat e, ayağa basmaların hangisi penaltı hangisi değil, dediğim gibi yorumu ki Abdülkadir Bitigen'in yorumunun bizi, biz, bizim adımıza penaltı olmasını da açıkçası beklemiyoruz. Bize verdiği intiba da bu. Ee, böyle bir olaydan sonra üç sıfır. üç sıfırdan elli kaçıncı dakikada? ellinci dakikada herhalde. O saatten sonra altından kalkmak çok zor bu işin. Ama buna rağmen herhalde bir beş, altı, yedi tane pozisyona girdik. Golleri erken, herhangi bir golü erken bulsaydık olayın seyri çok değişebilirdi. üç ikiye getirdik ama zaman yetmedi. Çok da gol kaçırdık. İkinci yarı başka da gol pozisyonu pek vermedik gibi. Daha baskılı oynadık. Daha Galatasaray gibi oynadık. Ee, sonuç itibariyle istediğimizi elde edemedik. Ee, tamamen lige döneceğiz. Ee, hakem hataları tabii maçtan sonra herkes konuşuyor. Ee, konuşmaya da devam edecek. Maalesef. Ee, bizler nasıl konuşuluyorsak e, hakemler de konuşulacak. Yani bir de neredeyse altı yedi kişiyle idare ediyorlar bir maçı. Konuşulacak. Ee, çünkü standart olmayan bazı şeyler var.
Hele hele tek maçlarda yapacağınız en küçük bir hata. Ee, bu sadece ben ya şunu niye söylemiyorsun bunu, bize olanı da bize de versin, ona da versin. Ha, biz kimseden bir şey istediğimiz yok ama e, dediğim gibi kırk iki nokta onuncu saniyede yorumum bu ama ikinci yarının başında yorumun o. İkisi de hakem yorumu. Evet.
Başka soru var mı? Buyurun.
Ata Selçuk Demirören Haber Ajansı. Hocam öncelikle geçmiş olsun. Ben size bugün e, özellikle son otuz dakika inanılmaz bir performans seyrettiren üç yeni transferden yeni transferle ilgili soracağım. Gedson Fernandes golle geldi. Son sekiz golün yedisi yeni transferlerden Onyekuru, Muhammed ve Gedson Fernandes. Yedlin çok kötü başladı maça. O bölgede çok açık verildi ama son otuz dakika hücumda çok iyi performans gösterdi. Muhammed de yine kafa vuruşlarıyla ve attığı golle iyi bir performans gösterdi. Onlarla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Ee, Fernandes, Gedson yani e, fizik kalitesinin yükselmesine ihtiyacı var. Daha fit olmaya ihtiyacı var. Antrenman eksiği var çünkü iki hafta karantinada kalıp sonra gelip tekrar burada bir karantina çok kolay değil. Onun her gün biraz daha üstüne koyarak gidecek. Ee, daha iyi oynayacak. Ondan eminim. Henry'yi zaten tanıyorsunuz ama bugün daha da etkili oynamasını beklerdim. Ama Henry bizim için her zaman bir silahtır tabii. Muhammed her maçta atıyor. İnşallah atmaya da devam edecek. Ee, başka pozisyonları da var Muhammed'in. Ee, inşallah e, bu gollerine devam eder. Ligde ihtiyacımız olacak. Ama e, yeni yaptığınız transferlerin doğru olmasını çok istersiniz. Doğru gibi duruyor şu anda. Ee, uzun zamandır da tabii özellikle Muhammed'i izledik. Ee, Henry'yi zaten çok önceden biliyordunuz. Ee, Gedson da bize kalite de katacak. Ee, Andre sağ bek, ben de size katılıyorum. Kolay değil. İlk defa e, direkt ilk on birde oynuyor. Ama sağ tarafımızı e, Martin ve Şener'le beraber iyi kullanacağı benziyor. O da sevindirici, çabuk, etkili. Tabii e, bazen iyi oynamanız için yanınızdaki arkadaşlarla beraber oynamanız gerekir. Herkesin iyi oynaması halinde siz de futbolunuzu bir üst seviyeye çekersiniz. İkinci yarıda olduğu gibi özellikle baskı ve gol pozisyonu üretmede bir hayli becerili olduğumuz bölümde o da devreye girdi. Özellikle sağdan. Ee, Halil'le o da bir şanssızlığa uğradı beşinci. Maalesef e, pozitif çıktı. Ama gençtir, çabuk atlatacaktır inşallah. Onun da katkısıyla transferlerimiz zaten e, herkesin ortak kararı doğru olduğu yönünde. Ben de daha iyi her gün oynayacaklarını düşünüyorum.
Son sorumuz lütfen.
Oğuzhan Ok, İlas Haber Ajansı hocam. Ee, bu maçtan önce Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu e, kaptanlardan Arda Turan'a iki maçlık men cezası verdi. Bu kararı nasıl yorumlarsınız hocam? Soyunma odasında olan bir e, olayı
Vallahi bu kararı nasıl yorumlarım? <laughs> e, bir tane emsali yok herhalde değil mi bunun? Yani bir örneği yok ceza olarak değil mi? Ayrıca soyunma odası sizin özellikle oyuncuların mahrem yeridir, evi gibidir. Bugün dünyanın çeşitli ülkelerinde şampiyonluklardan sonra soyunma odasına mevkisi kim olursa olsun, kim girerse girsin, kimse tavrını ve istifini bozmamıştır. Ne demek istediğimi anlıyorsunuz. O kadar rahat hareket ederler. Bundan önceki örnekler açık. Kimse ceza almamış. Ama Arda'nın Galatasaraylı olması herhalde ceza alması için yeterli gibi duruyor. Ayrıca eğer bir konunun içerisinde Fatih Terim geçiyorsa diyorlar ki ya az ceza verirsek ayıp olur. Yakışmaz şimdi. Fatih Terim lafı geçiyor. Ee, onun için herhalde ayıp olmasın diye yaptılar. Ee, yani birdenbire maçtan bir gün önce <clears throat> böyle bir karar açıklanıyor. Acil karar istiyoruz. İki maç ceza geliyor. Şimdi saha içinde yapılana, tribünde yapılana birkaç gündür bakıyorum. Ne sevk var, ne ceza var. Efendime söyleyeyim. Ne bir açıklama var, ne herhangi bir kurumdan, kuruluştan bir izah eden bir bildiri var veya işte mesaj var veya açıklama var. Hiçbir şey yok. Ama birdenbire Arda'ya ceza var. Ee, enteresan tabii yani. Enteresan derken bana değil tabii. Biz zaten aşağı yukarı ben e, açık ve aleni söylüyorum zaten. Ee, bakalım ne olacak? Ee, Yani e, çok adil durmuyor. Bundan evvelkilerde olduğu gibi. Sevkleri takip ediyoruz. Cezaları da, açıklamaları da. Okey. Ne geceler.